Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çantamda ne var videosu çekiyorum. Kardeşim de yanımda tabii, Cemre.
Evet.
Hemen başlayalım bakın. Şöyle bir çantam var. İlk önce şöyle koyayım. Şu küçük gözünden başlayalım arkadaşlar. Böyle bir tane.
Ben gösterebilir miyim?
Burada ters gözüküyor. Tamam, göster.
Böyle kedili bir tane ayna var.
Black Cat yazıyor üstünde.
Böyle.
Burası düzgün gösteriyor ama
Bir dakika. Bakın, telefon kameranın içinde kamera var.
evet, çok güzel.
Bir yansıma.
Burası değişik gösteriyor. Burası güzel gösteriyor. Koyalım. Şimdi ben göstereyim. Şurada bir sarı gözüktüren büyüteç var bakın.
Oo, biz biliyoruz.
Böyle. Kinder Joy'dan çıktı.
Sonra böyle bir tane
Tabii malum korona hastalık var.
minnacık.
Evet, böyle kolonya.
Sonra böyle bir tane dudak parlatıcısı.
Evet.
Çok güzel şimdi.
Bura bitti. Sonra şuraya bakalım.
Ön göz.
Şimdi ben göstereyim. Ama sen göster reklam.
Ben de bunun rengini size göstermek için sürdüm.
İlk önce şöyle böyle. Bunu A101'den aldık bu arada. Fiyatını hatırlamıyorum ama. <laughs> Bu LOL bebekli yastık. Keçeli kalemle ben kendim boyuyorsun bunu. Şöyle arkası da bu şekilde Cemre boyuyordu. Yani burası bu şekilde bir yastık. Sonra Cemre'nin sonsuz hareket Barbie'si. Evet.
Evet.
Ve Cemre de sürdü.
Bakın bunu sürdüm.
Çok güzel. Tamam.
Çok iyi gözükmüyor.
Şimdi ay.
Şimdi size sarı gözle bakacağım.
Sonra arkadaşlar çok değişik bir şey var. Aman düşürüyordum. Çok saçma bir şey var çantamda. Telefon kılıfı. Evet, telefon kılıfı.
Abi, şu anda bu telefonun kılıfıyla çekiyoruz.
Pembe bu şekilde. Evet. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapmışım. Neyse size göstereceğim şimdi. Burada derslerle başım dertte ama siz herhalde ters görüyorsunuz. Şöyle bir kitap var.
Evet.
Ben bunu daha başlamadan okuyacağım. Ondan sonra My Bottle yazan şöyle.
Kocaman bir sürü.
Ay, bu kılıfı çıkıyor. Bir dakika dur ne? Çok hızlı hareket etme. Bu çıkabiliyordu aslında. Şöyle bir suluk.
Bu da korona şi.
Ve arkadaşlar delilik yaptığım dedim ya. 2 tane su koymuş. Bakın. Sonra Cem'in gösterdiği gibi Activex yine. Dezenfektan var.
İçi boş.
Ve çantam bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.